Herkese selam arkadaşlar. Limit türev integral kampımızın integral bir videosuna hoş geldiniz. Bu videoda ne yapacağız? İntegrale bir güzel başlangıç yapacağız. Diferansiyel nedir? Belirsiz integral nedir? Ve integral alma kurallarından bahsedeceğiz. Ve burada bol bol pratik yapacağız. on iki on üç videoda biteceğini söylemiştim integral. Ondan sonra kampımızın sonuna gelmiş oluyoruz inşallah. Şimdi lafı uzatmadan başlayalım. İntegral alma işlemi aslında mantıksal olarak türevin, yani bir değişkene göre türev aldıktan sonra türevi verilen bir fonksiyonun tersini bulma işlemi. Yani daha doğrusu kendisini bulma işlemi. O yüzden türev almakla integral almak birbirinin tam tersi işlemler gibi. Aslında tam, yani prensip olarak tam tersi şeyleri yapıyoruz. Mesela türevde ne yapıyorum? İşte üstü aşağı indir, üstü biraz alt. İntegralde tam tersi sırayla yapıyorum. Üstü bir arttır, arttırdığını bölü olarak yaz. Yani türevde çarpı gelen integralde bölü olarak geliyor aslında. Çok büyük bir fark yok. Ama türevden ziyade diferansiyelin tersi de desek daha doğru olur. Çünkü neye göre türev aldığımız aslında birazcık da diferansiyele bağlı. Mesela bu d bölü dx dediğim şey f'in türevi x dx'e biz diferansiyel diyoruz. Yani bu x'e göre türev alındığını belirtiyor bize. Tamam mı? Buna göre yapıyoruz. Mesela soru birde diferansiyellerini bulun. Ne olacak bu? F'in türevi x dx olacak. Bir sonraki şurası ne olacak arkadaşlar? Bir sonrakine geldiğimde iki x dx olacak. Bir sonrakine geldiğimde beş x üzeri dört artı üç x kare dx olacak. Buraya geldiğimde bu sabit bir sayı. Sabit sayının türevi her zaman ne yapıyordu arkadaşlar? sıfır yapıyordu, bunu biliyoruz zaten. Değil mi? O yüzden buraya direkt sıfır yazabilirim. Buna da dikkat bak. Burada t'ye bağlı bir fonksiyon var. O yüzden normal türevi aldıktan sonra dört t artı üç dt diyorum. Tamam mı? Buralara dikkat edelim. Şimdi bir sonrakine geldiğimizde bakın dy bu direkt türevi demek. Daha doğrusu özür dilerim, bu diferansiyeli demek. Bu türevi demek. İkisi bunların farklı şeyler. Dy dediğim şeye ne yaptım burada? Y'ye göre türev aldım. bir dy oldu. Yan tarafta da x'e göre türev alıyorum. dört x küp eksi iki dx olacak. Tamam mı? Burada da buna göre türev aldım. Bu tamam. Dy bölü dx y fonksiyonunun x'e göre türevini al demek. dört x küp eksi iki. Bakın buradaki aslında şuradaki dx'i bunun altına attığımda yani her iki tarafın x'e göre diferansiyelini aldığımda dx'ten kurtulmuş oluyoruz. Yani bu d'ler sayı gibi değil aslında, sadeleşmiyor. Ama bu türev hali, bu türev, Bu diferansiyel. Tamam mı? İkisi farklı şeyler. Mesela buraya baktığımızda diyor ki bu dx, bu da dy. Y fonksiyonunu da bize burada şu şekilde vermiş. M çarpı n kaçtır diyor. Şunun türevini bir alalım İsterseniz. Dx dy. Bunun türevini aldım. bir dy. Bunun türevini alıyorum şimdi. iki x artı üç dx olacak. E bunların eşit olması için bu ikiye, bu da işte üçe eşit olacak. Demek ki m iki, n de üç, çarpımlarını sorduğu için altı olacak. Son diferansiyel örneğimiz. Şunu hemen postalayalım karşıya. Bakın D diferansiyel demek, differential demek aslında İngilizceden de Latinceden de geliyor aslında bunlar. O yüzden dünyanın neresine giderseniz gidin, siz bir şeyin sonuna dx yazdığınızda aslında x'e göre türev aldığınızı karşınızdaki kişi matematik biliyorsa anlar zaten. Şimdi burada türev alalım. F türev x küp çarpı içinin türevi. Sağ tarafa geldim. Zaten burada türev almama gerek yok. Böyle bir şey oldu. Hatta şuraya da bir tane dx ekleyelim. X'e göre aldık. Şimdi f türev eksi bir istiyor. Şurada eksi bir verelim. Eksi bir verdim. üç çarpı f türev eksi bir eşittir üç. Demek ki bu da ne olacak? bir olacak sevgili arkadaşlar. Tamam mı? Evet, şimdi geldik belirsiz integrale. Diferansiyeli verilen bir fonksiyonun kendisini, türevsiz halini ya da yeni bir kelime sizler için belki ilkelini bulma işlemine o fonksiyonun integrali denir. Belirsiz integral dediğim şey şu şekilde herhangi sayıların yazmadığı bir şey. Burada sayıların yazdığı olaya belirli integral diyoruz. Belirli integral dediğimiz şey de mesela bu bir x kare fonksiyonu, atıyorum a'dan b'ye, bunun altında kalan alanı bulmaya yarayan şeye biz belirli integral diyoruz. Tamam mı? Bunların arasında bu şekilde bir farklılık mevcut arkadaşlar. Şimdi fx fonksiyonunu bulun. Şimdi bak. Türev aslında, özür dilerim, integral diferansiyelin tersi demiştim ya bak. Size böyle bir şey verirse her iki tarafın önüne bir tane yılan getiriyorsunuz integral. Şimdi burası ne oldu? Neyin türevi bu? F'in türevi. Buraya fx'i yazdım. Burada da bir düşündüm. Acaba neyin türevi iki x yapabilir? Neyin türevi yapar? Tabii ki de x karenin. Değil mi? Ama ben buraya mesela x kare artı üç de yazsam, x kare eksi iki de yazsam, x kare artı pi bölü iki de yazsam, bunların hepsinin türevi iki x yapıyor. O yüzden şunun yanında bir sayı olabilir, olmayabilir. Her bu ihtimali göz önünde bulundurduğum için buraya bir tane c ekliyorum.
Tamam mı? Ve bu c'ye biz integral sabiti diyoruz. Yani aslında hikaye şundan ibaret. Bakın. F fonksiyonunu f, f fonksiyonu diferansiyeli fx dx olmak üzere. Yani bu bunun türevi. Yani şu şekilde bu bunun türevi. Bu bunun integrali aslında. Tamam mı? Bu şekilde düşünüyoruz. Bu integral işareti. Bu diferansiyeli alınan fonksiyon. Bu fonksiyonun ilkeli, yani türevin almadan önceki hali. Bu da integral sabiti. Ve bir fonksiyonun integralini alırken o fonksiyona sen neyin türevisin sorusu sorulur arkadaşlar. Tamam mı? İçerideki arkadaş neyin türevi? Kimin türevi? Mesela burada ne yaptım? iki x'e ne dedim? X kare artı c dedim. Çünkü x karenin türevinin iki x olduğunu biliyorum. Ama x kare artı dört de olabilir. X kare yanında herhangi bir sayı da olabilir ama x'li bir şey olmayacak başka. Sadece bir sabit sayı olacak. Olmayabilir. O yüzden bir tane c koyuyoruz. Mesela buna baktığımızda x'e göre türev almışım. Sabit bir sayı çıkmış. Mesela iki x'in türevi nedir? iki. beş x şey beş demeyelim. Ne diyelim? A x'in türevi a. Değil mi? Hep öndeki sayıyı alıyordum. O zaman x'e göre türev aldığımda beş çıkıyorsa bu integralin cevabı ne olacak? beş x olacak. Ama bakın iki x'in de türevi iki idi. iki x artı üçün de türevi iki. O zaman bunun da türevi iki. Bunun da türevi iki. Demek ki buralara yazacağım sabit sayı türev alınca zaten uçtuğu için bir sayı olabilir ya da olmayabilir. Bu ihtimali göz önünde bulundurduğum için buraya bir tane c ekliyorum. Tamam mı? Buraya geldim. Mesela dört x neyin türevi? Düşündüm. Mesela iki x x karenin de, değil mi? O zaman bu iki x karenin türevi. Bir şeyin türevini almışım, sadece üç çıkmış. üç x yazacağım. Bir de en sonuna bir tane c kesinlikle ekliyorum. Belirsiz integralde c ekleniyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. Belirli integralde c eklemiyoruz. Tamam mı? C eklemiyoruz. Bunu da unutmamış olalım. Şimdi geldik asıl mevzuya. İntegral alma kuralı. Zaten bir tek polinom fonksiyonların türevi olduğu için bir tek onların integrali var elimizde. Şimdi bakın üstünü bir arttırıp arttırdığım sayıya bölüyorum. Artı c diyorum. Size burada polinom fonksiyonu da verse, başka bir şey de verse her şekilde üstü bir arttır, arttırdığın sayıya böl yapıyoruz. Zaten polinom fonksiyonlarının dışında başka herhangi bir şeyin türevi ve integrali zaten müfredatta yok. Köklü de verse, kesirli de verse, yani iki bölü x kare, üç bölü x küp gibi şeyler de sorsa biz doğru bildiğimizden şaşmadan bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi bakın x dx. X'in üstü burada bir. O zaman bakın üstü bir, üstünü bir arttırdım.
Üstüne oldu iki. Arttırdığım sayıya böldüm. Artı c. Hemen düzeltelim. X kare bölü iki artı c oldu. Bir sonrakine bakın. Şimdi bak bunun aslında x kare olduğunu demin söyledik ama diyelim ki göremedik. Bak iki x üstü bir arttır. Arttırdığına böl. üç x sabit sayı zaten artı c. Şunu da götürdüm. Bunu da daha düzgün yazalım. X kare üç x artı c. altı dx sabit sayı olduğu zaman bu birinci dereceden bir polinom olacak. Demek ki dışarıya çıkışı bunun altı x artı c diye olacak. Bir sonraki bakın burada sadece bir bölü dört var. Aynı altıda olduğu gibi bakın sadece bir bölü dört var. O zaman bu da dışarıya x bölü dört artı c olarak çıkacak. Geldim buna x kare. Bak üstünü bir arttırdım. Arttırdığım sayıya böldüm. Yanda bir var. Artı x artı c dedim. Bir sonrakine geldim. iki duruyor. Sabit sayıya dokunmama gerek yok. Üstünü bir arttırdım. Arttırdığım sayıya böldüm. üç x'in türevi zaten üç. Burası da c. Şimdi bak buna geldiğimde şunu şu şekilde düşünebilirim. İntegral x üzeri eksi iki dx. Bunun integralini alırken yine aynı şeyi yaptım. Üstünü bir arttırdım. Arttırdığım sayıya böldüm. Artı c. Bunu da daha düzgün yazalım. Eksi bir bölü x artı c olacak. Tamam mı? Mesela bu. Bunu şu şekilde düşünebilir miyim? İntegral iki çarpı x üzeri eksi üç. Rahatlıkla düşünebilirim. iki duruyor. Sabit sayı. Üstünü bir arttırdım. Arttırdığım sayıya böldüm. Bunlar gitti. Ne geldi bu? Eksi bir bölü x kare artı c olacak. Köklülere geldiğimizde durum daha farklı değil. Bunu x üzeri bir bölü üç diye yazabilirim. Bakın. Üstünü bir arttırdım. bir bölü üç artı bir bölü yani dört bölü üç olacak. O zaman şunu da ters çevirip çarpabilirim. Bakın üç bölü dört çarpı x üzeri dört bölü üç artı c olacak. Bunda herhangi bir mevzu yok. O yüzden şunu şu şekilde ayrı ayrı yazabilirim bakın. X üzeri dört bölü x, x üzeri iki bölü x dx. İntegral x küp artı x dx. Şimdi geldim. Üstü bir arttırdım. Arttırdığıma böldüm. Üstü bir arttırdım. Arttırdığıma böldüm. Artı c'mi yazdım. Şimdi buraya dikkat. Buraya dikkat. Burada şuna dikkat edelim abi. Bakın. X zaten buna bağlı. Tamam mı?
Yani bu x kare bölü iki diye çıkacak. Ama bakın y demin yaptığımız gibi aslında sabit bir sayı şeklinde burada. Demin mesela dört dx'i nasıl yazdım atıyorum. dört x artı c. Çünkü bunun bununla ilişkisi yok. Rahatlıkla sabit sayı gibi kabul edebilirim. Buradaki y'yi de sabit sayı gibi kabul ediyorum. Y çarpı x artı c dedim. Eğer bu a olsaydı buraya da a çarpı x diyecektim. Fark eden bir şey olmayacaktı. Tamam mı? Şunu şöyle ayrı ayrı yazalım isterseniz. bir bölü x üzeri dört eksi x kare bölü x üzeri dört. Bunu da biraz daha bölüyü adam gibi yazalım şöyle. Şunu da şöyle yazalım. X üzeri eksi dört. Bunlar da giderse eksi iki dx. Şimdi integral alabiliriz artık. Bakın. Üstü bir arttırdım. Arttırdığıma böldüm. Eksi. Üstü bir arttırdım. Arttırdığıma böldüm. Eksi eksi artı yaptı. Yani eksi bir bölü üç x küp artı bir bölü x artı c. Burada payda eşitleyebilirsiniz tabii. Size kalmış ama çok da lüzumlu değil. Tamam mı? Bir sonrakinde şunu x üzeri beş bölü üç diye yazarsak olay bitti bak. beş bölü üç üstünü bir arttırdım. sekiz bölü üç oldu. Bölü sekiz. sekizi biraz şöyle yazsam daha iyi olacak. Evet, sekiz bölü üç. Bu da x küp bölü üç. Bunu ters çevirip çarparsak ne gelecek? üç bölü sekiz tane x üzeri sekiz bölü üç artı x küp bölü üç artı c olacak. Tamam mı? Gayet güzel. Böyle bayağı bir el alışkanlığı kazandık diye düşünüyorum. Şimdi bu tarz bir özelliğimiz var. iki çarpı fx. Mesela örnek verelim. İntegral beş x dx. Bu beşi integralin dışına ne yapabiliyoruz? Patlatabiliyoruz. Çünkü bu beşin x ile bağlantısı yok. Sabit bir sayı bu. Ama mesela buradaki x'i dışarı alamıyoruz. Çünkü bu dx bunu tutuyor. Kilitliyor böyle, tamam mı? Yani bu c'yi dışarı alarak ben integral dışarı çıkarttıktan sonra c çarpı integral fx dx şeklinde bunu yazabiliyorum. Mesela sorumuzda ne diyor bize? dört x diyor. dördü dışarı atabilirsiniz tabi. Ama artık gerek yok. Üstünü bir arttır. Arttırdığına böl. Bir de c'yi ekle. Ne yaptı bu? iki x kare artı c yaptı. iki verelim. iki çarpı dört artı c yediymiş. Demek ki c buradan eksi bir. C eksi bir ise bizim fonksiyonumuz iki x kare eksi bir olacak. F beşi soruyor. iki çarpı yirmi beş eksi birden kırk dokuz olacak. Aradığımız doğru cevap.
Evet, iki fonksiyonun toplamı ve farkı şeklinde bir şey verirse bunu fx dx artı ya da eksi gx dx diye yazabiliyorsunuz. Ya da ayrı ayrı verirse bunu tek bir integrale dönüştürebiliyorsunuz. Mesela bu soruda verdiği gibi. Şimdi ama tabii burada şu önemli. Bu integrallerin diferansiyelleri yani değişkenleri aynı şeye göre türev alınması gerekiyor. Ki burada da ikisinde de aynı şeye göre türev almış zaten. O zaman ben bunları birleştiriyorum. Bakın x kare eksi dokuz bölü x eksi üç dx. Devam ettim. İntegral. Bunu da açtım. X eksi üç x artı üç bölü x eksi üç dx. X eksi üçler hop gitti. Ne kaldı elimde? İntegral x artı üç dx. Şimdi artık integralimi alabilirim. Üstünü bir arttırdım. Arttırdığım sayıya böldüm. Artı üç x artı c olacak. Tamam mı? onuncu sorumuz da bu şekildeydi. Mesela on birinci soruya geldiğimizde şimdi dikkat ederseniz burada şunların paydaları aynı gibi dursa da biri diğerinin eksilisi. O zaman ben bunları aynı yapmak için şöyle bir şey yapıyorum. Bak hem aşağıya eksiyle çarpıyorum hem yukarıya eksiyle çarpıyorum. Böylelikle fonksiyonu bozmamış oldum. Ama ne hale getirdim bakın bunu. üç dx eksi, yani şuradaki eksiyi dışarı atabilirim artık. dokuz bölü eksiyle de bunu çarparsam kök x eksi üç dx. İki farklı şey, tabanları aynı, yani paydaları aynı, değişkenler de aynı. O zaman ben bunu tek bir integral şeklinde yazabilirim. X eksi dokuz bölü kök x eksi üç dx. Kök x ile x arasında da bir bağlantı var. Ben bunu iki kare farkı olarak da yazabilirim. Dx. Tık, bunlar gitti. Benim elimde kalan şeyi yazıyorum. X üzeri bir bölü iki diye yazıyorum ki daha kolay görelim diye. Artık integralden çıkartmaya hazırız. Tamam mı? İntegral alıyorum. Üstü bir arttır. Arttırdığına böl. Yani üç bölü ikiye bölmek iki bölü üç ile çarptım. Burası üç tane x artı c. Ya böyle bir şık vardır. Ya da iki x kök x bölü üç artı üç x artı c şeklinde bir şık vardır sevgili arkadaşlar. Tamam mı? Soru on birde bu şekildeydi. Geldik soru on ikiye. Şimdi g tek fonksiyon olmak üzere. Tek fonksiyonun özelliği neydi? G eksi x Eksiyi dışarı atabiliyordum. Eksi gx şeklindeydi. O zaman şuradaki eksiyi ben dışarı atabilirim. İntegral gx dx artı eksi gx. E bu eksi çıkart, bunları artık tek integral şeklinde yazabilirim. İntegral gx eksi gx dx oldu. E bu ne yaptı? sıfır. İntegral sıfır dx. sıfır. Yani x'e göre bir şeyin türevini almışım ve sıfır çıkmış. Ne olabilir bu? Sadece ve sadece sabit sayı olabilir. Tamam mı? Sabitin türevinin sıfır yaptığını unutmayalım. Şimdi şu sorumuz bu. F'in türevini bu şekilde bir fonksiyon olarak vermiş. F fonksiyonuna x eşittir dört noktasından çizilen teğet x ekseni ile pozitif yönde yüz otuz beş derecelik açı yaptığına göre f'in türevi iki kaçtır diyor. Şimdi şu siyah bold yani kalın yazan yerde söyleyen şey ne? F'in türevi dört tanjant yüz otuz beş dereceye yani eksi bire eşit. Zaten şu integralin cevabı da f'in türevini veriyormuş. Yani bir daha f'i bulmamıza da gerek yok. Zaten f'in türevini istiyor. Ben bu integraldekileri tek bir sayı integral olarak yazıyorum bakın. iki eksi iki tane cos kare x, iki eksi iki tane sin kare x dx. Şimdi normalde bakın cos kare x ile sin kare x'in toplamı bir yapıyordu. Ben şu integralde şunu şöyle yazsam eksi iki cos kare eksi iki sin kare. Şunu eksi iki parantezine alsam cos kare artı sin kare. Burası bir yapıyordu. Demek ki cevap bunlar eksi iki. Yani şundan bahsediyorum. Şununla şunun toplamı aslında eksi iki yapacak. O halde eksi ikiye iki ekledim, hepsi gitti. Sadece iki kaldı. Yani burası integral iki dx. Bu da ne olacak? iki x artı c. Bu neye eşit? F'in türevine eşit. F'in türevi iki x artı c. Ben şimdi şu bilgiyi kullanacağım. Fonksiyonu dört veriyorum burada. dört verince sekiz artı c eksi bir. C buradan eksi dokuz oldu. Bana neyi soruyor? F türev iki. Şurada iki koyuyorum yerine. iki çarpı iki eksi dokuzdan aradığımız doğru cevap eksi beş olacak sevgili arkadaşlar. Tamam. Geldik soru on dörde. Şimdi buna dikkat bak. Bazı fonksiyonların türevlerini ve integrallerini gördüğünüzde tanımanız gerektiğini daha önce söyledim. Şimdi burada mesela herhangi bir üstü bir arttır arttırdığına böl falan gibi bir şey yapamıyoruz. Ben bunları tek bir integral şeklinde yazarsam Artı g'nin türevi çarpı f dx. Zaten burada kabak gibi çarpım türevi olduğu gözüküyor değil mi? Yani burada aslında f çarpı g'yi almış. Yani bu f çarpı g x artı c bunu istiyor benden. İyi de f çarpı g'nin türevinin ben zaten dört olduğunu biliyorum. O zaman aslında ben şu içeriye direkt dört yazabilirim. Çünkü bu f çarpı g'nin çarpım türevi. Yani integral dört dx oldu bu integral. Bu da neye eşit zaten? dört x artı c'ye. Mesela bunun çarpım türevi olduğunu görmeniz lazım dedim ya mesela. Şöyle bir şey de sorabilir adam. Fx eksi x çarpı f türev x bölü fx'in karesi. Mesela burada kabak gibi bölüm türevi olduğu gözüküyor. Hatta nasıl bir bölüm türevi var? Bak aşağıdaki fx'miş çünkü karesini almış. E çarptığında da x var. Demek ki burada bunun türevi var aslında. Gördünüz mü? Yani bu özelliği ya da bu öngörüyü, bu ön seziyi kazanmanın tek yolu bol soru görmek, bol soru çözmek yani başka bir yolu maalesef ki yok. Evet, yine bir basit kesirlere ayrılmış iki ifade. Ben bunu tek integralde birleştireyim. dokuz x kare burada hiçbir şey yazmadığı için bir var zaten. Eksi bir üç x artı bir dx. Üsttekini iki kare farkı olarak açtım. üç x eksi bir bölü üç x artı bir dx. Bakın bunlar da gitti. İntegral üç x eksi bir dx. Şimdi integral alıyorum artık. üç duruyor. Üstü bir arttır, arttırdığına böl. Eksi x artı c olacak. Devam ettim. Son sorumuza geldik. Şimdi bakın hem logaritma hem trigonometri var gibi gözükse de bu çok kolay bir soru aslında. Çünkü bir önce ben bunu tek bir integral şeklinde yazayım bak. Logaritma üç tabanında üç üzeri x çarpı kotanjant x artı logaritma üç tabanında üç üzeri x çarpı tanjant x dx. Şimdi şuraya dikkat. Hatta dx'i şöyle yapalım. Bütün integral bu, bu yılanla bu dx bağlı. Tamam mı? Ona dikkat edin. Ama burada da şuna dikkat ettiniz mi? Logaritma vermiş ama bunların tabanları aynı bakın. İkisinin de tabanı üç. E, tabanlar aynı iken logaritmada toplamanın ben çarpma olduğunu biliyorum. Tek bir logaritma tabanında yazıyorum. üç üzeri x çarpı kotanjant x çarpı üç üzeri x çarpı tanjant x dx. E, tanjantla kotanjant birbirinin çarpımsal tersi. Demek ki bunları çarpınca bir yapacak. Devam ediyorum. Logaritma üç tabanında üç üzeri x, x daha üç üzeri iki x oldu. Bakın bunu ne yapabilirim ben? Aşağıya indirebilirim. İntegral iki x çarpı logaritma üç tabanında üç dx. Logaritma üç tabanında üçün de ben zaten bire eşit olduğunu biliyorum. Demek ki bu koca integral aslında iki x dx'e eşitmiş.
Bununla integralini alırsam x kare artı c olarak cevabımı bırakmış oluyorum. Tamam. Böylelikle arkadaşlar integralde sanıyorum ki ilk videomuzun sonuna geldik. Evet, ilk videomuzun sonuna geldik integralde. Bir sonraki videomuzda, integralin ikinci videosunda yine integral alma, integralle ilgili özellikler, türev ve integralin iç içe olduğu zamanki durumlardan bahsedeceğiz. Ondan sonra da değişken değiştirme falan filan deyip belirli integral alan vesaire diyerek konuyu Allah'ın izniyle tamamlamış olacağız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen duygu ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz beni son derece memnun edersiniz. Kendinize iyi bakın. İntegralin ikinci videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.